Değerli izleyicilerimiz, vahşi yabani atların peşinden gittim ama maalesef ulaşamadım. Orman da bir hayli sisli. Ekip arkadaşlarımdan bir hayli uzaklaştım. Kaybolmamak adına burada şimdi onları bekliyorum. Bir hayli mesafem açıldı. Birkaç yüz metre açtım mesafeyi. Burada biraz hava açık ama mesela ileri göstereyim size. Görüş mesafesi en fazla bu kadar ve yoldayız. Yoldan çıkarsak zaten kaybolma riskimiz çok fazla. Onun için e, mesafeyi fazla açmak, açmamak adına atları da kaybettik. Keşke ilk gördüğüm anda çekseydim, videoyu alsaydım. İşte görüyorsunuz, görüş mesafesi daha da düşüyor. Rüzgar estikçe e, sis de mesafeyi, görüş mesafesini daraltıyor. Ekip arkadaşlarım gelince devam edeceğiz. Şimdi e, yürüyüşe başladığımız bölgeye döneceğiz. Orada ateş yakabilsek ateş yakacağız. İhtiyaçlarımızı gidereceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Sonrasında programımızı sonlandıracağız. Birazdan tekrar görüşmek üzere.